Ah, hoş geldin Feyza'cığım.
Canım.
Ne iyi ettin, geç otur. Nasılsın?
Sen nasılsın esas İnci? Pek iyi görünmüyorsun.
Vallahi hiç iyi değilim Feyza. Macit beni çok yoruyor.
Ama ben bu konuda seni en başta uyarmıştım zaten.
Söylemekle olmuyor işte. Macit Neriman'a çok aşık. Gözü hiçbir şey görmüyor.
Ben de onun için geldim İncicim. Kızımı korumak zorundayım. Senden Macit'le konuşmanı rica ediyorum.
Defalarca konuştum. Hiçbir işe yaramıyor. Ben onu Pelin'e ittikçe...
Macit'i kızımdan uzak tutmanı rica ediyorum. Neriman'la Macit arasında yaşananlar yüzünden Pelin'in dağılmasını daha fazla izleyemeyeceğim artık.
Bu geçici bir durum. Sen Macit'i tanıyorsun.
Pelin Macit'in oyuncağı değil İnci. Belki de Macit bunu bilmiyordur. Neriman macerası bir gün biter. Ya da devam eder. Her iki durumda da Macit kaybedeceğine göre neden kaybedeni toparlamak Pelin'in işi olsun? Bu işe artık bir son verelim İnci. Aramızdaki gizli anlaşma bitti. Macit'i Pelin'in yanında görmek istemiyorum.
Neriman, Neriman. Ben hiç gelmeyeyim şimdi, bilmediğim yer falan, burada bekleyeyim seni.
Olmaz Fahriye, gel.
Kolay gelsin. Ressam olacaksınız herhalde, çalışıyorsunuz. Zor iş valla.
Fahriye bir şey söylemek zorunda değilsin.
Değil mi? Ne bileyim, konuşuyorum işte. Hadi.
Önceleri Macit Arcıoğlu geldi. Neriman benden uzaklaştı sanıyordum. Meğer Neriman uzaklaştığı için Macit Arcıoğlu gelmiş. Eğer Neriman beni gerçekten sevseydi, isteseydi benimle olurdu. Macit'le ya da bir başkasıyla değil. Hiçbir aşk başkası yüzünden bitmez de başlamaz da.
Evet haklısın ama...
Aslında sana anlatmak istediğim, eğer yaşanacak bir aşk varsa bana, sana ya da diğerine karşı mutlaka yaşanır. Neriman seni gördü diye bir yere gitmez. Ya da gittiği yerden de geri dönmez.
Şinasi, benim durumum bundan biraz daha karışık.
Ben senin Neriman yüzünden acı çekmeni izlemek istemiyorum. Çünkü bak bunları konuşmak benim için çok zor.
Rüya, ben öyle bir yerdeyim ki sana hiçbir şeyin sözünü veremem. Ya seni kandıramam.
Biliyorum.
Çok değerlisin.
Sen de çok değerlisin. Keşke bunun farkına varsan.
Neriman bak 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 bak. Fahriye. Neriman bu bunun mu? Ay yok ya. Ben bu sanat işinden hiç anlamıyorum Neriman.
Görüşürüz İnci.
Neriman bu ne?
Neriman? Demek Nazan'ın kızı Neriman sensin.
Feyzacığım lütfen.
Siz de dayımın eşi olmalısınız.
Bu zamana kadar çok iyi performans sergiledin canım. Gösteri dünyasına girmek için uğraşmaya başladığın belli oluyor. Baban da senin gibi başlamıştı. Büyük umutlarla.
Sizi dinlemek zorunda değilim.
Eğer bir adım daha ileri gidersen...
O küçük dünyanı başına yıkarım seni.
Neriman?
Hoş geldin Macit.
Tanışıyorsunuz sanırım.
Tanışıyoruz canım. Kendisiyle senin de bir an önce tanışmanı diliyorum.
İyi misin?
Feyzacığım, Neriman burada resim dersi alıyor. Başka bir şey düşünmeni istemem.
Bence sen de düşünmeyi bırakıp gözlerini açsan iyi edersin İnci.
İnci Hanım, ben bugün...
Macit,
Anneciğim, bizim çıkmamız gerekiyor.
sen de kimsin?
Fahriye. İnci hocam, sanat çok zor bir mevzuymuş. Ben bugün daha yeni idrak ettim. Sizin elinize sağlık. Hayırlı olsun. Bol sanatlar. İyi günler. Neriman. Beni bekleyin ama.
Sensiz hiçbir yere gitmeyiz. Benim en yakın arkadaşım. Sırdaşım, dünüm, bugünüm, çocukluğum.
Tabii sen bana kısaca Fahriye diyebilirsin.
Sonunda tanışabildik. Memnun oldum Fahriye.
Ay sen bir de bana sor Macit'ciğim.
Hadi gidelim.
<laughs> Neriman.
Ve Macit.
O kadar mı? Şöyle bir bak istersen.
Tabii ki o kadar değil. Benim kalbim, vazgeçilmezim, kurduğum en uzun cümlem, çizdiğim en güzel resim, aşkım.
Aşk.
Yani bölmek istemezdim de. Olanı var, olmayanı var. <laughs> Değil mi? Böyle insan arkada bir fena alıyor yani.
Hadi gidelim. <laughs> Nereye gitmek istersiniz?
Şöyle çok uzak bir yer olsun lütfen.
Fahriye, çok uzağa gitmeyelim.
Hayır Neriman. Bugün Fahriye nereye isterse oraya gideceğiz.
Oh be. Macit, Macit, Macit.
Fahriye sen ne eğlenceli kızsın.
Sen daha hiçbir şey görmedin.
Hadi gidelim.